Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev de Amerika Birleşik Devletleri'nde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantıları için ziyaretin detaylarını alacağız. Nur Sultan'a ya da yeni adıyla, eski adıyla Astana'ya gidelim şimdi. Güzel Zaytova, 3 yılı geçti sanıyorum. Nur Sultan olarak değişmişti Astana'nın adı. Şimdi bir kez daha değişiklik yapıldı. Kazakistan'ın başkenti yeniden Astana oldu. Cumhurbaşkanı buna ilişkin kararnameyi imzaladı. O kararname de bugün yürürlüğe girdi. Bugün son kez Nur Sultan diye açtık yayını ama bundan sonra Astana diyerek devam edeceğiz. Hayırlı olsun diyelim. Nur Sultan ismini de sevmiştik ama Astana tabii işte yüzyıllardır devam eden bir isim geleneğiydi. Neler aktaracaksın Cumhurbaşkanı Tokayev'in ziyaretine ilişkin, bu isim değişikliğinin yankılarına ilişkin özellikle Kazakistan'da ve dünyada? Senden alalım ayrıntıları.
Teşekkür ederim Coşkun Özen. Evet, Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın Amerika Birleşik Devletleri resmi ziyaretiyle başlayalım o zaman. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev ABD'ye resmi ziyarette bulunuyor. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun 77. Oturumuna katılmak üzere New York'a giden Tokayev, küresel finans kurumlarının başkanlarıyla da bir araya gelecek. Bununla birlikte Tokayev, Exxon Mobil, General Electrics, Microsoft gibi şirketlerin başkanlarıyla ve temsilcileriyle de bir araya gelecek. 20 Eylül'de yarın ise Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun 77. oturumunda konuşma yapacak. Ayrıca Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri, Avrupa Birliği liderliği ve bir dizi devlet başkanının talepleri doğrultusunda görüşmelerin de yapılması planlanıyor. Öte yandan Kasım-Jomart Tokayev küresel gıda güvenliği zirvesine de katılacak ABD'de, New York'ta diyelim. Ve bir sonraki gündem başlığımıza geçelim. Aslında çok önemli bir gelişme bu. Kazakistan başkent isminin tekrar Astana olması. Kazakistan Cumhurbaşkanı konuyla ilgili kararnameyi imzaladı. Bu kararname yürürlüğe girdi ve Kazakistan başkentinin adı artık resmen Astana oldu tekrar. Evet, sizin de belirttiğiniz gibi 2019'da Kazakistan'ın birinci Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev görevinden istifa ettikten sonra Kasım-Jomart Tokayev Cumhurbaşkanlığı koltuğuna geçmişti, görevi devralmıştı ve halka ilk seslenişinde başkente birinci Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in adının, isminin verilmesini önermişti ve bu öneri kabul edilmiş ve başkente Nursultan ismi verilmişti. 2019 yılından bugüne Nursultan adını taşıyordu ve bugünden itibaren başkent ismi tekrar Astana oldu. Tabii Neden tekrar Astana'ya değiştirdiler başkentin ismini? Bundan da bahsedecek olursak biliyorsunuz kısa süre önce meclis milletvekilleri bu öneride bulunmuşlardı. Halkın Nur Sultan ismini, Nur Sultan adını kabullenemediğini ifade ederek böyle bir öneride bulunmuşlardı. Tabii bunun üzerine Tokayev anayasaya başvuruda bulunmuştu. Anayasaya uygun olup olmadığını teyit etmek için ve olumlu cevap almıştı. Ve bu öneriyi kabul etmiş ve onaylamıştı. Ardından da milletvekillerin oy birliğiyle ve parlamentodan çıkan anayasada yapılacak değişiklikler ve maddelere getirilecek değişiklikler ve ilavelerle ilgili yasa tasarısını kabul etti. Cumhurbaşkanı bunu imzaladı. Böylece Astana'nın ismi, başkentin ismi tekrar Astana olarak değişti diyelim. Tabii halk seviniyor. Sizin de ifade ettiğiniz gibi onlarca yıllardır Astana ismini taşıyordu başkentin adı.
Still lived at site predates agriculture. Layers of structures, human-like features. The core needed a steady.
Dolayısıyla şu anda tekrar Astana olarak değişmesi genel olarak halkta olumlu duygu oluşturuyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Astana muhabirimiz Güzel Zaytova aktardı ülke gündeminden notları sevgili seyirciler.